Şimdi bir semte geliyoruz. Biz öyle gelecektik, ters geldik. Evet, hemen şöyle geliyorsun. Gene iki kelime bileşik başladı kırk saniye.
Evet.
Saniyeler çok mühim.
İkinciyi mi anlatıyor? Yaka, e, karşı yaka.
Rekor! Karşıyaka altı saniye. altı saniye. E bu, bu artık yani bu muazzam.
Herhalde.
Bravo. Çocuklar.
Biz böyle işte.
Aslanlarım, koçlarım, yiğitlerim sizi Kurban Bayramı'na saklıyorum.
Yalnız dikkat ederseniz hep ben biliyorum. Farkındaysanız bir yani
E bak takımda şey başladı.
Tamam ben de iyi anlatıyorum canım.
Aklıma geldi.
doğru sen anla. Sen hiçbir işe yaramadın bugün.
Avrupa'dan transfer teklifi gelir.
Beni diskalifiye ediyorlar.
Kim geliyor?
Üzülmesin.
Selçuk gel bakalım. Evet, hemen kırk saniye başladı. Buyur.
Bebek.
Çocuk.
Dadı, anne.
Anne.
Bakıcı.
Siz de dinliyorsunuz. Süre ilerliyor kırk saniye.
Kadın. Yok.
Daha
Erkek.
Erkek.
kestirme anlat.
Baba.
Baba. Baba eski.
Baba.
Baba eski yirmi iki saniye ve durum dört dört. Ne dedim? Başlarken ne dedim? Nefes nefese final gibi bir yarı final. Gerçekten öyle. Kutluyorum iki tarafı da. dört dört. Ama benim kalbim dayanamayacak, biraz ara verelim. Ne diyorsunuz? Biraz dinlenelim mi? Biraz dinlenelim. Ve birbirine girmiş bir dolu harf var ama bu harflerde bir ünlü var. Bu ünlüyü şimdi yarışmacılarımız bulacak. Her telden ekibinden sizler anlattınız. Evet Güllü de Güllü geliyorsun.
Ben geliyorum.
Geliyorsun. Yerine geçiyorsun. Ben geliyorum. Süre başladı.
Seyyal Taner.
Evet.
Seyyal Taner bir saniye ve üç puan alarak yedi dört öne geçiyorsunuz.
Evet, evet. Evet.
Siz de buldunuz mu hemen bakar bakmaz?
Çakın arkadaşlar.
Evet. Bulduk.
Siz de buldunuz.
Kolaydı yani.
Bakalım şimdi ben gene buraya geliyorum. Evet, kim geliyor? Aslı. Süreyi başlatıyorum.
T'yi başa getir. T'yi başa getir.
Süre ilerliyor. Evet. Evet evet sizler yardım ediyorsunuz. Bir Türk ünlüsü.
Harun, Harun.
Yarı final olduğu için başka.
Hayır.
Evet evet. Aslı siz de. Evet çocuklar, Amerikalılar come on hadi.
T'yi başa getir. T'yi. T'yi başa getir. A R. A R.
Söyle bilirsen Tarık.
A R. Yok değil.
Süre ilerliyor yalnız. Evet, ben de heyecanlıyım şu anda bakın.
Başka harflerden deneyin. Hiç yardım etmiyorsunuz ama Aslı'ya.
İpucu verin biraz lütfen.
Aklımıza bir şey gelmiyor.
İpucu, ipucu. Erkek.
Onu tahmin ettik ama.
Sinemaya, ah. Peki oturuyorsunuz yerinize. Sizden var mı tahmin?
Ama olmaz ki.
Bulamadım.
Zordur insanın. Evet.
Bir ipucu.
Fikret Hakan mı?
Fikret Hakan'dı ya.
Aa,
Evet gel Aslı çiz bak bakalım şimdi Fikret Hakan'ı. Aa.
Ama onunkini bakar bakmaz biz de bilmiştik.
Ee, <laughs> yani Fikret Hakan daha mı zor?
Yani biraz daha zor.
Aa.
bence daha kolay.
E, niye bilemediniz?
Ne, o zaman niye bilemediniz?
Biz dikkatli, şu anda siz yarıştığınız için
Dikkat etmedim ki.
Ha.
konsantre olmuyoruz.
Tabii tabii.
Ayrıca sizin sorunuzu bilmek zorunda da değiliz
Değil.
Of.
arkadaşlar.
Aman.
Ya.
Bulaşmamak lazım bana.
Ben, ben size söyleyeyim mi çocuklar? Siz onu biliyordunuz da. Hani Aydın'la Ömür'ün şerrinden korktuğunuz için yaptınız.
Evet.
Güllü, senden ilgisi yok olayın tabii.
Kesinlikle.
Hiç ben üstüme alınmam ki.
Efendim çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Sibel sen devam edeceksin çalışmana.
Teşekkür ederiz. Devam ediyor.
Aslı
Ben de aynı şekilde.
sen artık Kızılderili yerine.
<laughs> Normal hayatıma döneceğim herhalde.
Evet. Bu kadar Amerikalılık da yeter.
Yeter artık, Türkiye'ye dönmenin zamanı geldi.
Yeter.
Böyle on dakika zevkliydi ama.
on dakika Amerikalı olduk. <laughs> Bence hiç zevkli değildi. Türk olmak gibisi yok.
Evet.
Aslında Amerikalı oldunuz. Başında çok tatlıydı da sonunda görüldüğü gibi bakın.
Evet.
Ya onun için yanlış helikoptere ateş ettiniz. Farkındasınız Amerikalı olunca. Efendim Aydın Ömür ve Güllü. Bu ekipte Güllü olmasaydı hiçbir şey fark etmez, gene kazanırdınız.
Kesin kazanamazlardı.
Siz anlattınız zaten.
Aşk olsun.
Yok, önemli.
Ama nasıl buldun Seyyal Taner'i?
Acayip yani, ne bileyim, iki tane Y'yi yan yana görünce hemen şak diye çözdüm.
Evet.
Şimdi e, Halit abi, biz tabii ki sanatçıları her gün gazetede, basında sürekli izlediğimiz, kim neler yapmış izlediğimiz için bir göz aşinalığımız çok
Vallahi evet.
Yani
daha fazla.
Harf,
rahatlığımız var, evet.
Harf,
klişe.
Evet.
evet. Bir de söylemesi ayıp, e, akademik bir kariyerim var. Ben Güzel Sanatlar Akademisi mezunuyum.
Duydun?